Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevilay'a Özel YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkesi sevgiyle kucaklıyorum. Bugün sizlere muhteşem bir mini pizza tarifi paylaşacağım. Çocuklarınızın beslenme çantasına, kahvaltı saatlerinde, çay saatlerinde, acıkılan her saatte atıştırmalık olarak kullanabileceğiniz çok güzel, pratik ve lezzetli bir tarif. Dilerseniz vakit kaybetmeden yapımına başlayalım. Unumun ortasını açıp içerisine daha önce erittiğim yaş mayamı ilave ettim. 1 su bardağı su kullandım. Ilık su olmasını tercih edin. 1 çay bardağı süt, o da aynı şekilde ılık olabilir. 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı da tuz ilave edip yoğuracağım. Hamurumu toparladıktan sonra şöyle üzerine bir streç geçiriyorum ve bir örtü örterek yaklaşık 1 saat kadar iyice kabarana kadar dinlendirmeye alacağım. Arkadaşlar benim bu ikinci dinlendirmem. İlkinde çok fazla kabarmıştı. İşlerim vardı hemen yapamadım diye ikinci kez dinlenmeye aldım. Siz ilk kabardığında hemen yapma işlemine başlayabilirsiniz. Yeterince mayalanmış zaten. Elimle şekil vereceğim. Hamurun yeterince mayalandığını hem kabarmasından hem de azıcık arasını açınca göz göz olmasından anlayabilirsiniz. Bu arada bezelerimin büyüklüğünü arkadaşlar çok fazla büyük yapmadım ben. Mandalinadan biraz büyük, portakaldan küçük, orta boyda bezeler hazırlayacağım. Yuvarlak şekil verip bunları da tepsi mayası dediğimiz şekilde dinlendireceğim. Bezelerim bitti arkadaşlar. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisini aralarında boşluk bırakarak yerleştiriyorum. Tepsi mayasını burada alacak. Çünkü bittikten sonra yer değiştirince havası kaybolabilir. Hamurlar mayalanırken ben de susamımı kavurmak istiyorum. Çiğ susamdı. Kavrulmuş susam çok daha güzel yakışıyor pizzada. Artık yapmaya başlayalım isterseniz. Şöyle yumurta sarısını iyice çırpıyorum. Bu arada kabarıp kabarmadığını elinizi basarak hemen kalkıyorsa yeterince kabarmış demektir. Bezelerin her yanına gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyorum. Şayet yumurtanız az ise bir yemek kaşığı süt ilave edebilirsiniz arkadaşlar veya sıvı yağ da olabilir. Ama sütü tercih ederseniz daha iyi. Bazen sıvı yağ çok fazla kurutabiliyor. Çıtır olmasını istemezseniz, yumuşacık bir pizza istiyorsanız sıvı yağ kullanmayın derim.
Evet, yumurtayı sürdükten sonra kavrulmuş susamın her yerine bulanacak şekilde şöyle çevirerek susama buluyorum ve tekrar fırın tepsime olduğu yerlerine yerleştiriyorum. Arkadaşlar bu pizza, poğaça, açma her ne derseniz o kadar lezzetli ve güzel oluyor ki asla bayatlamıyor. Günlerce kullanabilirsiniz. Dolapta muhafaza ettikten sonra, küflenmesine engel olduktan sonra istediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp taze taze tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pizza şeklini ben böyle bir bardağın tabanıyla yaptım. Siz de su bardağını veya bu ölçüye uygun bir bardak altı kullanabilirsiniz. En son pizza şekli veriyoruz çünkü yumurta ve susam bardağın yapışmasını da engelliyor. Çok rahatlıkla şekil verebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Şayet fazla geldiyse hepsini pişirmek istemezseniz tam bu şekildeyken, yani bardakla şekil verdikten sonra buzluğa koyup dondurarak da daha sonra kullanabilirsiniz. Bu da bir not olarak aklınızın bir köşesinde bulunsun isterim. Çıkardıktan sonra hafif buzu çözülünce malzemelerini yerleştirip fırına verip taze taze de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Yeter ki buzluktan bir yarım saat önce çıkarıp çözülmesini beklemeniz yeterli olacaktır. Ben malzeme olarak domates, sivri biber, zeytin, kaşar ve sucuk kullandım. Tabii tercih sizin. Sadece kaşar da rendeleyip koyabilirsiniz. Sadece sebze de kullanabilirsiniz. Veya sadece sucuk kullanabilirsiniz. Mantar ilave edebilirsiniz. Tamamen size kalmış arzunuz neyi isterse veyahut da evinizde parça parça kalan ne varsa onları değerlendirebilirsiniz. Benim yaptığım hamurdan 12 tane pizza çıktı. Yapacağınız hamuru kendiniz ailedeki kişi sayısına göre de ayarlayabilirsiniz. Burada önemli olan hamurun yumuşaklığı. Hafif yumuşak tutmaya çaba sarf ederseniz çok daha iyi sonuç elde edersiniz. 9 tanesi büyük tepside, 3 tanesini de mini tepsime yerleştirdim ve şimdi fırına göndereceğim. 180 derecede yaklaşık 20-25 dakika kızarana kadar pişmesi yeterli.
Ve gördüğünüz gibi ben pizzalarımı çıkarttım. Kaşarlar erimiş, hatta kenarlarına taşmış bile. O kadar güzel mis koku yayıldı ki mutfağıma anlatamam arkadaşlar. Şöyle altını da göstereyim. Altı da çok güzel pişmiş. Nar gibi kızarmış, çıtır çıtır mis gibi pizzalar yemeğe hazır. Sevgili arkadaşlar, pizzalarımız hazır. Ben bir yandan çayını koydum bile. Çayım olurken ben de size veda etmek istiyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Paylaşımımdan memnun kaldıysanız lütfen beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kanalımın büyümesinde, gelişmesinde çok büyük katkı sağlıyorsunuz. Emekleriniz için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Hala abone olmayanlar varsa lütfen sağ alt köşede bulunan abone ol tuşuna tıklayıp yanındaki bildirim zilini aktif hale getirerek her yeni paylaşımımdan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımı ziyaretiniz için, emekleriniz için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka paylaşımda tekrar görüşene dek her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.